<clears throat> Kimya Hap Bilgiler kanalından herkese iyi günler gençler. Test numara elli altı, karışımlar, türler arası etkileşimlerle alakalı soru kalıplarını çözeceğiz. Şimdi yukarıda verilen madde çiftlerinden kaç tanesiyle çözelti elde edilir? Çözelti dediğimiz şey arkadaşlar homojen karışımlara verilen isim, özel isim yani. İyot dediğimiz yapı apolar olduğunu biliyoruz. Moleküler yapılı elementler e, apolar yapıya sahiptir. Su zaten polardır. Polarlığı şuradan geliyordu hatırlarsak arkadaşlar. Böyle bir Lewis nokta formülü vardı. Ortaklaşılmamış elektron çifti içeren yapılara biz polar diyorduk. Okey. Apolar bir yapı, polar bir yapı içerisinde arkadaşlar çözünme gerçekleşmez. Ancak iyotla alakalı e, özel bir durum vardır. İyot arkadaşlar su içerisinde çözünmez ancak kuvvetli çalkalandığı zaman çözünme gerçekleşir. Yani indüklenmiş dipol etkisi bu yapının kısmi olarak yüklü olmasını sağlayacak kütlesinden kaynaklanan bir durum arkadaşlar. Ama çalkalanma falan demiyor. Kaç tanesi su içerisinde ya da bu maddelerin kaç tanesi çözelti oluşturur diyor. Birincisi oluşturamaz. İkincisi hidrokarbonlar apolar yapıya sahiptir. İçerisinde ikiden, cins, ikiden farklı cins element bulunduran bileşikler de polardı. E, apolar polarda ne yapmaz? Çözünmez. C F dört arkadaşlar karbon tetraflorür dediğimiz bu yapı. Lewis nokta formülü yazılırken özellikle <clears throat> ÖSYM'nin de çok çok dikkat ettiği noktalardan bir tanesi de arkadaşlar. Şunlara dikkat edin. Tabii karbon dört bağ yapması temel esasına göre yazılmıştır. Apolar bir yapı, hidrokarbonlar apolarda okey, çözünme olur. Çözünme olan da çözelti olacak. NaCl yapısı biliyoruz ki tuz suyun içerisinde iyonlarına ayrışarak çözünür. K N O üç yine iyonik bağlı bir bileşik su içerisinde çözünecektir. O zaman cevabımız çözelti oluşturur dediği için C olarak karşımıza gelir. Arkadaşlar ikinci sorumuz, bu adam polar bir yapı. Nereden anladık? İçerisinde ikiden farklı cins element bulunduran bileşikler polardır. Şimdi biz aradığımız şey etil alkolle homojen karışım, yani çözünmesini istiyoruz. Yani arkadaşlar polar bir yapıyı arıyoruz. N H üç yapısı polardır. Nereden biliyoruz? Lewis nokta formülünü çizdiğimiz zaman E, azotun üzerinde ortaklaşılmamış elektron çifti vardır. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa polardır. E zaten ikiden farklı cins element varsa polardı. Bu arkadaşlar karbondioksit yapısına bakarsak bu durumda bir daha söylüyorum, ortaklaşılmamış elektron çiftlerini aman çizmeyi unutmayın arkadaşlar. Ö S Y M bunu çizmediğinizde zaten e, unuttuğunuzu fark ettiği için hep bundan arkadaşlar sizi kekler, dikkat edin. Bu adam apolar olduğu için çözülmez. O zaman cevabımız polar olduğundan dolayı bir iki olarak karşımıza gelmektedir. Üçüncü sorumuz, yukarıda numaralandırılmış maddelerden hangisi suyun içerisinde ayrı ayrı ilave edildiğinde çözelti oluşmaz? Şimdi arkadaşlar çözeltinin oluşabilmesi için suyun içerisinde su polar olduğu için e, biz polar bir yapıyı arayacağız. Polar bir yapı olmakla beraber bazı apolar yapılarda mesela su içerisinde arkadaşlar çözünebiliyor. Peki niye çözünüyor? Hemen karbondioksitten bahsedelim. Asitik oksittir arkadaşlar. Evet, su içerisinde çözünecektir. Amonyak bazdır. Zaten su içerisinde polar olduğu için çözünecektir. Arkadaşlar su suyun içerisinde bir çözünme olmayacaktır. Çözünmenin olabilmesinin şartı şudur. E, benzer özellik gösteren farklı iki maddenin fiziksel veya kimyasal etkileşmeye girmesi anlamına geldiği için su da arkadaşlar bir çözelti oluşturur diyemeyiz. H C L zaten polardı, tuz ruhu. İçerisinde ikiden farklı cins element varsa polardı. Bu şekilde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuza geçersek arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla alakalı durumu şöyle bir hemen alalım. Şurayı silelim. Değerli arkadaşlar, dördüncü sorumuz polar madde polar e, çözücülerde apolar madde apolar çözücülerde iyi çözünür. Tamam, bu bilgiyi biliyorduk. Benzer benzer içerisinde iyi çözünür. Buna göre yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin, bakın dikkat edin soru köküne, sudaki çözünürlüğü verilen bilgiyle çelişir. Yani polar polarda, apolar apolarda çözünürden daha farklı bir durum arıyorum. O zaman ne olacak? Ekstra bir durum arıyorum. Arkadaşlar su içerisinde amonyak mesela polar olduğu için çözündüğü için herhangi bir şekilde ekstra bir durum yok. Bu da apolar olduğu için çözünmediği için yine ekstra bir durum yok. Karbondioksitin, bir daha söylüyorum, asitik karakterinden dolayı arkadaşlar bu adam su içerisinde apolar olmasına rağmen, bak burası çok önemli, çözünecektir. Yani ekstra durum karşımıza ne yapacaktır? Gelecektir. Beşinci sorumuz yanlışları soruyor. Dipol dipol kuvvetleri X ile alakalı, Y kuvvetleri London kuvvetleri, Z ise hidrojen bağı. Yukarıdaki bazı maddelerin moleküller arası etkileşim türü verilmiş. Sudaki çözünürlüğü. Arkadaşlar hidrojen bağı içeren bir molekül, hidrojen bağı içeren su yapısı içerisinde çok iyi çözünecektir. Bu benzer benzeri çözerden çok daha kuvvetli bir etki olarak karşımıza gelir. Onu söyleyeyim. X arkadaşlar dipol dipol suda yine polar yapı olduğu için, dipol dipol etkileşimi olduğu için tabii ki London kuvvetlerinden daha fazla, hikayemiz doğru.
Gaz yağında en iyi çözünen Y'dir. Şimdi gaz yağı ne alaka diyebilirsiniz. Yağ dediğimiz, gaz yağı dediğimiz yapılar arkadaşlar yağ da olsun, gaz yağı da olsun su içerisinde çözünmez. Apolardır. Y'de çözünür mü? <clears throat> London kuvvetlerini şöyle bir düşünelim. Nelerde karşımıza çıkıyordu? Bütün moleküllerde olmakla beraber halojenler, apolar yapılı moleküller ve soy gazlarda karşımıza etkin bir şekilde, yani erime kaynama noktalarını direkt olarak etkileyen kısım olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar şu apolar kısma dikkat ederseniz, apolar kısım Y gaz yağda petrol türevi olduğu için o da apolar. Ne yapacaktır? Y'de çözünecektir. X K C L ile karıştırıldığında sıvılar arasında dipol indüklenmiş dipol etkileşimi vardır. X dediğimiz yapı dipol dipol etkileşimi olan, sallıyorum H C L olsun. K C L'de arkadaşlar iyon var. İndüklenmiş dipolle hiçbir alakamız olmadığı için cevabımız yalnız üç olarak karşımıza gelmektedir. Altıncı soru. X kabında I iki ve C C L dört var. Y kabında C H üç O H, H iki O yapısı var. Şimdi burada arkadaşlar bir hidrojen bağı söz konusu. Burada da indüklenmiş dipolle indüklenmiş dipol etkileşimi söz konusu. İndüklenmiş dipol, burada da güçlü olan etkileşim türü hidrojen e, bağı dediğimiz etkileşim türü güçlüdür. Bir, her iki kapta da hidratasyon. Hidratasyon suda çözünme anlamına geldiği için bakın çözücü olarak suyu kullandığımız Y kabı var. Her iki kapta da kelimesi yanlış. X kabında moleküller arası London kuvvetleri oluşur. X kabı arkadaşlar indüklenmiş dipol etkileşimi olduğu için biraz önceki soruda izah ettiğimiz gibi London kuvvetleri etkin olarak karşımıza gelecektir şeklinde söyleyebiliriz. Y kabında moleküller arası sadece, bakın sadece kelimesi e, bağlarla alakalı durumda çok dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesidir. Sadece kelimesi bu iş için doğru değildir. Çünkü hidrojen bağının yerin yanında bunlar polar yapı sahip oldukları için arkadaşlar aynı zamanda dipol dipol etkileşimi, aynı zamanda London kuvvetleri şeklinde kuvvetler de vardır. Ama bunların içerisinde en güçlüsü hidrojen bağıdır şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman cevabımız B olarak karşımıza gelmektedir. Yedinci sorumuz karşımızda. Soruya böyle bir bakarsak bir çözeltinin oluşumu sırasında hangi, hangileri çözelti için değişmeyebilir? Çözeltinin oluşumu tanecik türü, kütle, iletkenlik değişmeyebilir şeklinde bir çözelti için değişmeyen arıyorum, öyle değil mi? Tamam. Oluşumu sırasında çözelti oluşumu, mesela tuzla su karıştırdım. Tuzlu su dediğimiz çözelti oluştu. Hangileri çözelti için değişmeyebilir? Arkadaşlar burada Çözelti için değişmeyecek kısmı arıyorum. Tanecik türüyle alakalı duruma bakalım. İletkenliğe bakalım. Mesela iletkenlik şekerli su olursa, mesela tuzlu su dedim ama şekerli su iletkenlikte ne yapmayacaktır? Herhangi bir etki göstermeyecek, değişmeyecek. Tanecik türü tabii ki tuz, su ve şekerli suyla alakalı durumu söylüyorum ama tanecik türünden kastımız arkadaşlar, mesela burada iyon dipol var. E, şekerli su yapısında polar polar olduğu için dipol dipol etkileşimi var. Yani sonuç itibariyle tanecik türünde de herhangi bir değişim olmayabilir. Kütle hemen değişmez olarak kafamıza yatan en önemli şey. Bakın çözeltiyi oluşturan iki etki vardır. Çözücü, çözünen. Çözücünün üzerine çözünen eklerseniz çözelti kütlesi ne yaparak giderek ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı sorumuz cevabı olarak bir üç olarak karşımıza gelir. sekizinci soruya bakarsak saf su bulunan kaplarda X kabında tuz, Y kabında sıfır santigrat'te bir miktar buz parçası atılıyor. Değerli arkadaşlar, tuz dediğimiz şey aksi belirtilmedikçe biz N A C L yapısı olarak düşündüğümüz zaman buz dediğimiz şey de suyun aynı yapı formuna sahip olan katı haldeki maddenin fiziksel haline sahip olan bir adam. Burada şuna dikkat etmek lazım. X Y kaplarında çözelti oluşur kelimesi tehlikeli bir cümledir. Dikkat edin. Çözelti olabilmesi için bir daha söylüyorum, çözücü çözünen farklı olması gerekiyor. İkinci kap yani Y kabı ile alakalı durumda arkadaşlar bu suyun içerisinde erir. Çözünme kelimesi bunun için doğru değildir. Onun için çözelti kelimesi bunun için doğru değildir arkadaşlar. X kabında iyon dipol etkileşimi vardır. E, tuz, N A C L gibi düşünürsek başka tuzları da düşünebilirsiniz. Problem değil bu soru kalıbı için. Arkadaşlar iyon dipol etkileşimi söz konusudur. Çünkü bu dediğimiz iyonlarına ayrışacak. Su molekülleri bu iyonların her bir yapısını çepeçevre saracak. Y kabında heterojen e, görünüm oluşabilir. Arkadaşlar Y kabı ile alakalı duruma dikkatlice bir daha bakıyorum. Şimdi bu su içerisinde çözünüyor mu? Cevap böyle bir bilgi yok. Bu suyun içerisinde çözünüyor kelimesini yanlıştı zaten. Eriyor mu? Yani buzun tamamı eriyor mu? Hayır, böyle bir bilgimiz yok. O zaman Y buz yani suyun yüzeyinde de durabilir. Heterojen olarak görüntü ne yapılabilir? Elde edilebilir. ÖSYM'nin unuttuğu kalıplardan bir tanesi diyebilirim bu çözünme ile alakalı durumda buz su hikayesi. Buna dikkat edin. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz birazcık orijinal bir kalıp. Dikkat edin. Çözünen maddenin hidrojen bağı yapması sudaki çözünürlüğünü arttırır. Eyvallah. Hidrojen bağı sayısı aynı olan moleküllerde ise elektronegatifliği yüksek olan atom oluşturduğu bileşik suda daha iyi çözünmesi beklenir. Yukarıda bir bilgi ver ve bu bilgiye bakarak sudaki çözünürlüklerini kıyaslamamızı istiyor. O zaman arkadaşlar biz yukarıdaki bilgiyi iyice anlamamız gerekiyor ki bu yapıyı iyice çözebilelim. Yoksa kafamız karışır.
Hidrojen bağı yapması sudaki çözünürlüğü arttırır. Şimdi bunlar hidrojen bağı yapabilir. Mesela bunda hidrojen bağı var. Suyla da hidrojen bağı yapar. Bunda da hidrojen bağı var. Bu suyla da hidrojen bağı yapar. Bunda da hidrojen bağı var. Hidrojen bağı neydi arkadaşlar? F O N gibi elektronegatifliği yüksek olan atomlara hidrojen direkt bağlıysa hidrojen bağı vardır diyoruz. Ama burada dikkat edeceğimiz uyuz bir nokta var. Şimdi gidip siz şuraya hidrojen bağı diyemezsiniz. Bu arkadaşlar gördüğünüz bu bağ hidrojen bağı değil. Bu kovalent bağ. Hocam peki hidrojen bağı ne? Fiziksel etkileşimleri gösterebilmeniz için aklınızda kalsın arkadaşlar. Kesinlikle iki tane molekülü çizmeniz gerekiyor. Şimdi o zaman hidrojenle flor arasındaki etkileşime dikkat ederseniz işte burası artık hidrojen bağı mı dersiniz, dipol dipol mü dersiniz? Yani ama güçlü olanı seçerseniz hidrojen bağı dersiniz. Burada anlaştık. Bir kere hidrojen bağıyla bunu ne yapamazsınız? Ee, şey yapamazsınız, cevap veremezsiniz. Devam ediyorum. Hidrojen bağ sayısı aynı olan moleküllerde ise, aynı olan moleküllerde ise elektronegatifliği yüksek olan atomların oluşturduğu bileşikler sudaki çözünürlüğü daha daha iyi oluşur şeklinde bir yapımız karşımıza gelmektedir şeklinde söylüyor arkadaşlar. Şimdi biz burada dediğim gibi uyuz bir soru olduğunu başta söyledim. bir ve üç hikayesine dikkatlice bakarsak ikisinde de birer tane hidrojen bağımız var. Şöyle bir şey, zaten bunu gösterdim. Peki hocam amonyakta nasıl bir hidrojen bağı bir tane? Hidrojen bağının hidrojen sayısıyla alakası yoktur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hidrojen bağı ortaklaşılmamış elektron çifti ile alakalı bir durumu göstermektedir diyebiliriz pratik olarak. E, genel itibariyle bu bilgi de tam olarak, net olarak bütün her şeyde doğru değildir. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu yapıya dikkat ederseniz birer tane hidrojen bağı var. O zaman biz bir ve üçü kıyaslarsak elektronegativite farkından dolayı flor elektronegativitenin babası, en iyi elektronegativiteye sahip olan adam olduğu için H F arasındaki arkadaşlar bir kere çok çok fazla elektronegativite farkı var. Çünkü babası olan flor var. E, hidrojenle azota bakarsanız aradaki fark biraz daha e, azdır bu yapıda. O zaman bir büyüktür üç garantisini verebilirim. Şimdi ikiye dikkat edersem ikinci yapıda arkadaşlar hidrojen bağı ile alakalı duruma dikkat ederseniz ortaklanmamış elektron çifti, yani su gibi düşünürseniz bu yapının gördüğünüz gibi başka bir molekülle yapısını iki tane hidrojen bağı olduğunu görürsünüz. Hidrojen bağı sayısının artması sudaki çözünürlüğü çok fazla arttıracaktır arkadaşlar. Dediğim gibi orijinal güzel bir soru. Geldik son sorumuza ve testimizin en son sorusuna arkadaşlar. onuncu sorumuz. Bir karışımdaki tanecikler arası etkileşimler hangisiyle hangisileri etkiler diyor. Hangileri bunu etkiler? Şimdi bir düşünelim.
Çözünürlüğü etkiler mi? Eyvallah. Çözünürlüğü etkiler. Çünkü hidrojen bağı içeren bir molekül mesela hidrojen bağı içerende çok iyi çözünür. Okey. Karışımın kaynama noktası tabii iyon içerip içermemesiyle alakalı durum tabii ki. Uçuculuğu illaki arkadaşlar tuz çözerseniz kaynama noktası artar, uçuculuğu azalır. Ama alkol çözerseniz kaynama noktası düşer, uçuculuğu artar gibi ne yapılabilir? Yorumlayabiliriz. Değerli arkadaşlar, Kimya Hap Bilgiler kanalına devam ediyorsunuz. Çalışmalarınızı bütün gayretinizle iyi bir şekilde çalışmalara devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye ve bize destek olmaya e, özen gösterin. Teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet.